Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat?
Teşekkür ederim, iyidir. Vallahi hayat nasıl gidiyor derken sen seni bil, sen seni, sen seni bilmezsen kızartırlar enseni. Anlaşıldı mı? Şimdi topluma bakıyorsun. Bak restoranlar dolu, şunlar dolu, bunlar dolu. Adam makarnadan geldiği için böyle 2-3 lokma yiyene haset ve belki gündem bu değildi ama ağzımdan çıktı birdenbire nedense. İnsanı yediğine içtiğine haset edip laf eden insanlar, cahil insanlar, görgüsüz, kültür düzeyi düşük. Sorsam Adrasan hangi ülkenin şehridir diye bilmiyor. Pasaport da yok, tatile de gitmemiş ama konuştuğu zaman cav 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 şeytan halt etmiş. Yani diyeceğim gündeminiz neydi?
Evet, benim sorum o aslında, biliyor musunuz? Gündeminizde ne var diye soruyorum.
Şuraya bak ya, yani süper.
Sizin gündeminizde ne var? <laughs> Gündem çakışması yaşamayalım.
Evet, süpersonik neydi?
Fenomen.
Fenomen. Evet, gündemimizde ne vardı? Yani şöyle gündemimizde aslında bakın çok şey anlatacaktım ama fakat kısadan anlatayım.
Buyurun.
Siz pek uzunu sevmiyorsunuz galiba.
Evet.
Değil mi? Hemen böyle bayağı röportajlar kıstınız. Şimdi bak.
Şey diyorum, hemen toparlayalım diyorum.
Ha, toparlayalım.
Siz toparlayarak anlatın.
Evet, şimdi bakın gündemimizde ne var? Kur koruma mevduat var. Kanka korumalı mevduat. Aslında ay dilim sürçtüğü zaman böyle yapıyorum.
Yakacağım bizi.
Yo, kur korumalı mevduat dedim. Aşk olsun, onlar kanka dedi. Biz öyle değil. Neyse, Nebati'ye sormak lazım tabii. Kanka mı değil mi? Ondan sonra bir de OVP var. Bunun ikisi de patlak çıktı.
OVP'nin de açılımını yapar mısınız?
OVP, orta vadeli program. Yani vatandaşa diyor ki orta vadede sizi hallaç pamuğu gibi atacağız. Çamaşır makinesinde sizi yıkayıp sıkıp şey gibi asacağız anlamı.
Açıkça böyle diyor olamazlar.
Ya böyle demiyor ama benim anladığım bu çarşı pazar piyasadan gördüğüm bu.
Efendim, vatandaş bunu görmüyor mu peki?
Bilmiyor ki. Vatandaşa şimdi ben sorsam desem ki ne? Arkadaş senin bir sosyal hakkın var. Milli hasıladan pay ne demek? Soruyorum. Bilmiyor. Ya milli hasıladan pay demek senin sosyal hakkın olan, sana ödenmesi gereken, sana verilmesi pay. Peki OVP'ye bakıyoruz. Mehmet Şimşek 2 ay öncesinde reklamını yapıyor. 2023. Mazot 19 lira, euro dolar 18 lira. Vallahi dedim tamam. Mehmet Şimşek orta vadeyi açıkladığına göre abi yeminle mazot 10 lira, ekmek 2,5 lira, peynir 10-12 lira, et düşecek.
Hangi evren bu? Bu benim hayalim.
Yani filan dedik. Abo demez olaydım.
Abi
Yahu demez olaydım ya. Ya o ne be? Kıyma 6-700 lira, mazot 45 lira, dolar. Biz uçacağız dedik Mehmet. Aa o da ne?
Efendim, Mehmet Şimşek kemer sıkma politikası uygulayacağız dedi ve devlet dairelerinden başlayarak tasarruf etmeye başlayacağız dedi.
İşte onun devlet daire, onun devlet şimdi bir dakika devlet.
Ne düşünüyorsunuz? O tasarruflar başladı mı sizce? Şimdi bu bizim gayri safi milli hasılamıza yansıyor mu bu tasarruflar?
Ha kimdi devlet?
Biziz. Ne dedi? Devletten tasarruf sağlayacağız dedi. Öyle mi?
Kamu kurumlarındaki fazla israflı durumlardan dedi.
Yani Cumhurbaşkanı ne dedi? İtibardan tasarruf olmaz dedi. Mehmet Şimşek dedi ki ne? Sakın ha, ödenek yapılması gerekenler ödenecektir. Sakın oraya kısıtlamaya gitmeyeceksin. Diyanet'in ödeneği nedir abi? Kur'an kurslarına verdiğiniz ödenekler. Bugün açıklandı, 190 milyar lira ödenek verdiniz onlara. Spor ve Gençlik Bakanlığı'na verilmiş payı tuttular, aldılar, onlara ayırdılar. Bu mu? Bu mu? Böyle mi vatandaş rahat edecek? Böyle mi rahat edeceğiz ya biz? Allah aşkına. Yani ülkeyi öyle bir hale getirdiler ki sosyal yaşam alanından çıkartıp parasal yaşam boyutuna getirdiler. Şimdi biz parayı bulmak zorundayız. 25 kuruşa aldım şu su. En ucuzundan aldım. Ne olur ne olmaz, ben biraz da cimriyim ya. 3 lira 25 kuruş ödedim. Bakın 3 lira fazlasını ödedim. Diyeceğim yani sonra kur koruma mevduat. Nasıl ödeyeceksin? Ne yaparsan yap kurtaramazsın. Bakın bir kör düğüm vardır. Çözersiniz çözülür değil mi? Ama Türkiye'deki kör düğüm çözdükçe kör düğüm olan bir kör düğüm.
Demek ki çözmeye çalışmıyorlar. Daha çok düğüm atıyorlar. Bundan anladığım bu benim.
Ama nasıl Ama onu çözebilmen için evvela şu kur korumalı mevduatı halletmiş olman gerekiyor. Onu halledemiyor. Bütün
Efendim bununla ilgili bir pişmanlık belirtisi gösterildi mi büyüklerimiz tarafından? Kur korumalı mevduatın doğru değilmiş kusura bakmayın dendi mi?
Öyle der mi? Ben kelim der mi? Benim ayranım ekşi der mi? Öyle der mi? Öyle dediği zaman falso olacak. O zaman ondan sonra da millet diyecek ki ne? Biz sana söylemedik mi? Bakın bunların yaptığı şu. Bütün dünyada güneş nereden doğuyor? Doğudan doğuyor değil mi? Bunlar dedi ki biz güneşi batıdan doğduracağız. Ne demişti? Nas demişti. Faizle enflasyonu karıştırdı birbirine. Vallahi dedik güneş yeni bir dünya kuruldu. Güneş batıdan doğacak. Bekledik. Güneş hep doğudan doğuyor. Bunlar inat etti. Lan güneş bana bak lan, seni ne yapıp edip allem kullem edeceğim, batıdan doğduracağım. Allah dedi ki ben güneşi doğudan doğduruyorum ya, sen kimsin? Gibi oldu. Paşpalamat olduk. Şimdi Mehmet Güneş'ten başka İngilizce yok, bilen yok bu AKP'de, biliyor musunuz? Onun için onu tutuyorlar. Mehmet Şimşek bir giderse ya kapıya gidip de böyle abi bize para versene diyecek adam yok. İngilizcesi yok. Ha Cumhurbaşkanımızın İngilizcesi var.
Efendim Cumhurbaşkanımızın evet İngilizcesi var. Zeynep Hanım da dediği gibi one minute.
Yani.
Ben bir dakika deyip röportajınızı bölüyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Erdoğan demişti ki aralığı görmeden enflasyon tek hanelere düşecek demişti. Aralığa şurada 3 ay kaldı. Sizce düşer mi?
Gördük. Ayın şeyinde 2 gün önce açıklandı. 3 gün önce 2.98 yine patladı. Olmadı. Yani yamalı bohça diyor. Anladık, önümüze yamalı bir bohça koydular. Ne yapar?
Efendim, olmuşun üzerine konuştuk. Biraz da olacakların üzerine konuşalım. Ne yapmak gerekir? Hangi hükümet, hangi adam, hangi ekonomist, kim bu durumu toparlar? Kim Türkiye'yi adam eder tırnak içinde?
Şimdi bakın ben size bunu 3 tane, aslında 5-6 tane faşist hayvan var vahşi. Onunla anlatacaktım ama 3 tane hayvanla vahşiliği anlatmak istiyorum.
Evet, toparlayalım, dinliyorum.
Pardon, özür dilerim ya. Bir, vahşi bir hayvan, zırtlan. Neyi temsil ediyor biliyor musunuz? Vergiyi. Vergiler zırtlan gibi. Yakaladığı yerde indiriyor, alaşağı ediyor. Yine vergi ödemeyen o zırtlandan kaçan o zenginler var. Hani vergileri sürekli affedilen.
Bağışlanan yok. Ondan sonra o tüpçüler filan.
Tüpçüler falan.
Şimdi bunlar zırtlandan kaçmışlar. Fakat zırtlana yakalanan bir vatandaş var. Bağırsaktan, işkembeden ne bulursa hani indiriyor gibi ya. Vergiyi o şekil indiriyorlar. Merkez Bankası'na, hazineye, oradan kur korumalı mevduata gidiyor. Bizim ödediğimiz vergiler yatırıma gidiyor mu? Yok. Zırtlan çünkü vergiyi yiyor, parçalıyor. Peki altını vatandaş doldursun bu zırtlanın. Kısa keseceğim ya. Siz sevmiyorsunuz uzunu biliyorum. Vallahi gaz vermeye başladım. Timsah. Timsaha geliyoruz. Yollar, otobanlar, köprüler, tüpler, geçişler, zamlar, mazota zam, benzine zam, doğalgaza zam, elektriğe zam. Neye benziyor abi? Timsaha benziyor. Timsah avını yakaladığında boynuzuyla, ayaklarıyla tüm tüm yutuyor mu? İşte bu timsah da bizi böyle yutuyor. Bu yollar, köprüler, geçişler, doğalgaz, elektrik, elektrik sosyal bir haktır. Doğru mu? Sen ona zam yapıyorsun. Enflasyonu düşüreceğim diyor, vere zam yapıyorsun.
Efendim ama dışarıdan alıyoruz biz de elektriği. Biz elektrik üretiyor muyuz? %100 bizim üretimimizdir diyebileceğimiz bir şey var mı? Doğalgaz, elektrik. Mesela Gabar'da petrol bulduk. Bunun daha lojistiği var. Ülkeye gelene kadar bir ton yıl.
Ah.
Elektriğimiz zaten yok.
Ah.
Dışarıdan alıyoruz. Bizim dövizimiz pahalı. Ne yapmak lazım?
Şu timsahı bitirelim, aslana geleceğim. Ondan sonra oraya geleceğiz.
Gel abi.
Ve bu timsah ne var ne yok yutuyor. Bu timsahın yalayıp yuttukları bize maliyet oluşuyor. Ve biz bunun altından kalkamıyoruz, çıkamıyoruz. Biz timsahın ağzına düştük. Bu otoyollar vesaire, doğalgazlar filan. Ya bunlar maliyet oluşuyor ve bize yansıyor. Bunun nakliyesi var. 3 harfli marketler, birisi 80 bin, öteki 100 bin, 120 bin işçi eleman çalıştırıyor bunlar. 1 lira zam yaptığında bir gecede 100 bin lira, 200 bin lira zam yapıyor. Sen aya vurduğun zaman 3-5 milyar lira yapıyor. Kimden alacak bu parayı? Benden, sizden alacak. Peki timsahın da altını ben bu kadar anladım. Vatandaş kendisi doldursun. Şimdi geldik aslanlara.
Kim bu aslanlar merak ettim.
Abo, kurban olduğum avını yakalamış. Evvela böyle bir yalıyor. Oturuyor gerneşe gerneşe. O kemiklerini etinden ayırarak. Bir de bunun etrafında dolaşan çakallar var. Kargalar, kartal, kel kafalılar. Onlar da hani aslandan pay kapacak. Aslanın artığından pay kapacak. Tamam mı bir tanem? Yani o kel kafalı, kartal filan. Aslanlar. Kim bunlar? Vahşi kapitalistler. Bunlar aslan grubu. Vahşice yiyorlar. Ne buldularsa omurunu gırtlak indiriyorlar. Cebine, oraya buraya gerneşe gerneşe çakallar etrafta ha, kel kargalar var. Bir de onlar. Onlar da pay bekliyor. Bekliyorlar ki aslandan artık kalsın. Bu leş kargaları işte onlar falan otlansın. Tıpkı vahşi kapitalizmde aslan gibi. Ne bulursa parçalıyor. Umurunda değil. Yalıyor avını güzelce, rahatça yiyor. Sonra karnı doyduktan sonra sırt üstü. Dünya umurunda değil. Altına yılanı soksan.
Niye dünya umurundaymış gibi davranıyorlar peki?
Egoizm Ve vahşilik olunca vahşi bir kapitalizm oluşuyor. Zaten şeyi o, geldiği odak noktası vahşiliktir. Yani sen kim oluyorsun? Şuna bak, haddini bil. Bugüne bugün benim. Sen benden mi kazandın? Ya emekçi sana emek verdi. O emekçinin senin edindiğin mülkiyette onun hakkı var. Ter hakkı var. Can hakkı var. Bana ne ya? Ben mi yarattım seni lan? Almadın mı maaşını? Tatil izin parası veriyor. Ne diyor biliyor musun? 3 defa yemin edeceksin diyor. Hukuk ona tatil hakkını koymuş. O diyor ki tatil hakkını benim sana verdiğim şey olarak fitre, zekat. Fitreni aldın mı? Aldım. Zekatını aldın mı? Aldım. Abi sen tatil parası veriyorsun bu adamın hukuki hakkı. Anlamam, ben Müslüman adamım. Ben onun tatil parasını fitre zekat olarak ona verdim. Ne yapsın garip? Ya olur mu benim sosyal hakkım dese var ya, yandı, çık lan dışarı.
Minnet altında kalacak.
Yani şimdi anladık mı vahşilik nedir?